Şunu demek istiyorum. Ali Koç bana göre başarısız, başarısızlığının arkasında başka şeyler olduğunu düşünerek hareket ediyor ve bunun da üstünü farklı şeylerle kapatıyor. İşte geçen hafta aslında Nihat Özdemir konusuyla ilgili senin söylediğin bir cümle vardı. Ben de aynı şeyi düşündüm demiştim. E artık ben bu tarz şeyleri düşünmeye başladım gerçekten. Yani demek ki ya danışıklı dövüşük yapıyorlar işte çünkü.
Başarı olarak görüyor Fenerbahçe taraftarı şu anda. Yani Ali Koç şu anda e, Nihat Özdemir'e karşı bir başarı kazandı.
Evet yani
Onu kulüp üyeliğinden ihraç edecekti. Ama olay artık istifaya kadar geldi. Bu Ali Koç'un büyük bir başarısıdır diye gören ne yazık ki taraftar var.
ama ben şunu demek istiyorum. Ee, Aziz Yıldırım gerçekten bana üniversitede öğretildiği kadarıyla yönetimsel olarak Fenerbahçe çok güzel yönetiyormuş. Bu anlamda Fenerbahçe çok başarılıymış. Çünkü Fenerbahçe'nin e, getirdiği basketboldaki başarıları, Obradovic sayesinde getirdiği başarıları daha önce hiçbir e, Türk vatandaşı yaşamamıştı. Yani Türk vatandaşı diyorum çünkü Galatasaraylısı da sevindi, Beşiktaşlısı da, Trabzonsporlusu da sevinmiş oldu.
Hepimiz canım.
Şu anda mesela Obradovic'le sözleşme imzalayamıyorlar ve imzalayamama sebepleri şu: yirmi dört milyon euroluk olan takımı otuz milyon euroya çıkartmak istiyor Obradovic.
Haber bekliyorlar ailesinden.
Takım bunu on iki milyon euroya düşürmek istiyor ki on iki milyon euroyu Fenerbahçe futbol şubede kullanmak istiyor.
Yarı yarıya düşürmek istiyorlar.
Yani evet bazen e, taraftarlar şunu söylüyor işte şubeler arası finansal olarak geçiş yapılamıyor vesaire ama onun bir şekilde kılıfı oluyor, bir şekilde bulunuyor. O ayrı bir konu. Mesela elinizden Obradovic gibi birini kaybedebilme eşiğindesiniz şu anda.
Durumu var. Evet.
Yani eğer ki e, Yağız Sabuncuoğlu'nun bir fotoğrafı vardı masada, arkadan bir fotoğraf çekilmiş. İşte Obradovic, Semih Bey ve yanlarında bir kişi daha var.
Menajeri. Obradovic'in menajeri.
E, konuşuyorlar. Eğer ki o sofradan diyeyim yani o masadan Obradovic ben bir düşüneyim, ailemle bir konuşayım diye gittiyse ben çok fazla geri geleceğini zannetmiyorum. Bu da bir yönetimsel başarısızlıktır. Yani siz elinizdeki
Ama Başkan Ali Koç uğurladı havaalanında.
e, Max Kruse'ye de ziyarete gitmişti.